Evet arkadaşlar, bugün Artuş'la birlikte 1'den 100'e kadar sayacağız. Hadi Artuş, birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
1, 2,
Evet arkadaşlar, bugün 1'den 100'e kadar saydık. Artuş, ben birinci sınıfa gidiyorum ama Artuş gitmiyor. Yine de ben ona sayı saymayı öğrettim. Siz de sayı saymayı öğrenebilirsiniz. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bildirim açmayı yapın. Bir sürü like atın.